Adam attım demir kılıcı almış, ay aklıma osurayım. Abi öldüm. Abi ya hadi git. İzlersiniz. Hatta bundan önce gelmiş çıkmayan videolar. Onu da arkadaşlar izleyin yani. Rezilliğinizi yani rezilliği görün abi. Ee, Türkiye işte hiçbir şey değil. Abi çok güzel, ben aşağı düştüm. Öldür amına koyduğum evladı. Öldür beni ya. Öldür abi, öldür öldür. Al öldür al. Öldür. Aa, kovalıyorlar birbirlerine. Aa, takımmış. Ciddi misin abi? Ciddi misin ya? Sola içeceğim arkadaşlar bu arada. Takım var. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar yapacağımız hiçbir şey yok şu anda. Kaçacağım. Dur hani challenge yaparken gelirler bir de. Kendi ateşini yandı arkadaşlar. Bayağı güzel, yan sen yan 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 yan. Çok güzel ters kesik arkadaşlar.
Canımız bayağı iyi durumda ama çaktırmıyoruz. Evet, taşıyalım arkadaşlar, doğana kadar güzel iki iki kesiyor arkadaşlar. Böyle challenge yaparken. Hala peşinden gelecek bu. Şöyle ikiye alırsam çok oluyor abi, gel buraya. Çok güzel kılıç yapmış. Hop oğlum, bunu yemeyelim abi. Allah, yarım kalbim varmış. Aman tanrım abi, yarım kalbim, nereye geldim ben, nereye geldim? Ya abi ciddi olamazsın ya. Ne G G'si orospu evladı. İkili takımsınız. Anneanneni sikeyim senin ya. Anneanneni amına koyayım senin ya. Abi sonra iki takım nedir ya? Videodayım. Ananı sikeceğim seni. Abi ya bir şey yapayım, anasını sikeyim ben bunun. Ben bunun bacısını da sikeyim, anasını da sikeyim. Tuvaletinin amına koyayım, tipe bak ya. Abi şöyle eski de iki takım olmuş adama diyor ki sen de oluyor ya. Abi ya.
Sonra adam kovalıyor, gördüğünüz gibi atlayamayacağız abi. Oo yeter artık Allah yeter. Kılıç kullanamıyoruz. Balta kullanabiliyoruz sadece. Ee, on foot. Sadece bir açlık barı dolduran yana yarım işte. Onları yiyebiliyoruz. Allah belanı vermeye. Öldürme, öldürme. Abi öldürmesene, niye hep geliyorsun ya? Şimdi yakalıyorum abi.
Holy shit. Abi ciddi misin ya? Siker. Bu adam bizi alabilir diye düşünüyorum. Şöyle abi. Hepsini F N S yapacağım. F N S yapacağım yani. Dur. Tamam. Adam ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Şu an ok atamıyorum abi. Dur. Bir alışabilirsem. Canımızın durumu iyi aslında ama gireceğim abi şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda arkadaşlar vuramıyorum tam olarak. Öldüm mü? Ciddi misin? Abi öldüm ya.